Programın bu özelliğini kullanabilmemiz için öncelikle stok hareketlerine geliyoruz. Oradan depoları işaretliyoruz. Sağ tuş yeni ekle dediğimizde depomuzu ilave edebiliyoruz. Kaydet deyip çıkıyoruz. Programın ilk kurulumunda üç depo hazır olarak gelir. Faturalara geliyoruz. Sağ tuş yeni alış faturası. Şu an bu ekranda şu kısımda depo diye bir seçenek olması gerekiyor. Eğer yoksa buradan çıkıyoruz. Araçlar, seçenekler kısmına geliyoruz. Buradan depo kontrolü yapılacak kısmını işaretleyip tamam diyoruz. Tekrar faturalara geliyoruz. Sağ tuş yeni alış faturası dedik. Hesap kodundan carimizi seçtik. Kodu kısmından ürünümüzü seçeceğiz. Ondan önce depo no'dan hangi depoya giriş yapmak istiyoruz onu seçmemiz gerekiyor. Depo bire bir adet ürün girişi yapalım. Televizyon olsun. Miktarını yazalım. Bir adet veya on adet olsun. Birim fiyatını yazalım. Kaydet dedim. Çıktım. Şimdi bir alış faturası daha girelim. Bu sefer de ütü girişi yapalım. Ama depo ikiye. Bundan da on adet olsun. Birim fiyatını yazdık. Kaydet dedik. Çıktık. Bir alış faturası daha girelim. Bu seferki klima olsun. Bu da depo üçe giriş yapsın. Miktarlarını girelim. Kaydet dedim, çıktım. Şu an hangi depoda ne kadar ürünüm var onu görmek istiyorsam stok hareketlerine geliyorum. Depolar kısmını işaretliyorum. Buradaki seçeneklerden elimdeki ürünlere bakabiliyorum. Depo birde televizyon on adet var. Depo ikide ütü var. Depo üçte de klima var. İşlemimiz bu kadar.